Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir bug buldum. Şimdi onu yapacağız. Bombayı koyuyorsunuz. Silip tekrar koyuyorsunuz. Ondan sonra patlatıyorsunuz. Oyun... Dur bir dakika lan. Yanlış mı oldu? Öyle oluyordu ya. Şöyle koydunuz ya. Silip tekrar koyup aynı yere koyuyorsunuz. Oyundan atıyor sizi. Attı beni. Bun, bu üçte oluyor ama onu deneyelim. Gene atılıyoruz. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.